Bu kadar pahalı, yani başı sonu 15 dakika olan bir Edirne'de bu fiyatlar çok pahalı.
4 lira verilen bayan 1 lira daha verin bak, 5 lira oldu.
Biz bundan rahatsızız. İnşallah düzenleme getirilir.
Edirne Belediye Meclisi'nde alınan karar ile birlikte Edirne Toplu Ulaşım Sistemi ile yolculuk etmek isteyen öğrenciler 3 lira, tam kart kullanan vatandaşlar 4 lira 35 kuruş öderken, kart kullanmayan vatandaşlar ise nakit olarak 5 lira ödeyerek yolculuk yapabilecek. Uygulanmaya başlayan zamlı fiyatlar ile ilgili açıklamalarda bulunan vatandaşlar ETUS zamlarını eleştirdi.
5 lira pahalı mı sizce?
Bence çok pahalı.
Ne kadar
Tutturdu devamlı bir işimiz olduğunu düşünün. Bereket ki haftadan haftaya paramız olduğunda pazara çarşıya çıkmayız, alışveriş yapmayız. Yazık günah, yaptılar asgari ücreti. Şimdi dünyayı çıkarıyorlar.
Gitgide kötüye gidiyor. Şu an kart çıkartmaya gideceğim zaten daha yeni. Çünkü nakit hiçbir şekilde yetişmiyor. 4 lirayken de aynıydı. Şu an zaten 5 lira olmuş. Daha yeni haberim oldu.
Benzin fiyatlarından bahsediliyor. Türkiye'nin en pahalı belki ulaşım sistemi şu anda Edirne'de. Biz bundan rahatsızız. Fiyatlar yükseldi. Tamam eyvallah ama bu kadar pahalı, yani başı sonu 15 dakika olan bir Edirne'de bu fiyatlar çok pahalı. Biz bundan rahatsızız. İnşallah düzenleme getirilir. 5 liraya bir Yıldırım'dan ben çarşıya kadar geliyorsam bunda bir sıkıntı vardır. Hizmet gerçekten sıfır. Ulaşım sisteminde Edirne'de şu adım başı kime sorarsanız sorun ulaşım sistemi berbat diyor.
Tüm öğrencilerimizi Edirne Safir Koleji'nde eğitim görmeye davet ediyoruz.
Nakit binişler 4 TL olması bile fazlaydı. Şimdi 5 TL olduğuna göre bütün öğrenciler için çok zor olacak ve cidden biz indirim istiyoruz bu konuda çünkü hepimiz öğrenciyiz. Bu konuda bir şey yapılması gerekiyor.
Fakülteye gider bu. 4 lira verilen bayan 1 lira daha verin bak, 5 lira oldu.
Ya 5 lira bir para her gün vermek çok ağır geliyor. Ama dediğim gibi bu yaşam şartlarında her şeyde zam olduğu için bunları kızma gibi durumumuz yok şu anda. Yani hak veriyorum fakat ağır geliyor. Çok fazla. Ama zor tabii ki de 5 lira vermek bir çalışan için her gün git gel. Öğrenciler için de öyle. Biz 5 lira veriyoruz. Öğrenciler 4 lira, 4,5 lira veriyor. Ama dediğim gibi ben asla suçlamıyorum. Çünkü Türkiye'nin durumu ortada ve sadece bir ETUS'a değil her şeye zam geldiği için onlar da haklı yere tabii ki de yükseltecekler. Ama çok fazla diyorum. Kesinlikle bir yerde bazı şeyleri durdurmaları gerekiyor. Çünkü bizim gibi her gün gidip gelen insanlar var. Yazık günah, her gün 10 lira 10 lira vermek ne demek?
O yüzden ben bu durumdan şu anda memnun değilim. Yani hiçbir şekilde de bu devam etmesini de istemiyorum. Her şeyde bir fiyat artışı olduğu için yani bunlarda tabii ki artış olacak fakat bu şekilde de olması çok ağır gelecek. Çünkü aylık çok fazla ödememiz oluyor. Yol parasına mı sadece biz çalışacağız? Biz zaten düne kadar karın tokluğuna çalışıyoruz derken artık karın tokluğuna bile çalışamaz olduk. Artık ne yol parasını yetiştirebiliyoruz ne bir şey. Ben o yüzden ETUS'lardan dolayı şu anda hiç bu fiyat artışından memnun değilim.